Sevgili seyirciler, Rize'ye Çinli damat geldi. 3 yıl önce görücü usulü tanışan Tuo ve Neslihan birbirini çok sevince evlenme kararı aldı. Yılların Tuo'su sevdiği kadın için adını Taha olarak değiştirdi. Müslüman oldu. Tabi konu Karadeniz düğünü olunca Çinli damat horonda oynamadan duramadı.
Çevrem ilkten çok fazla uzak değil mi diye tepki verdi. Ama sevgi engel kalmıyor. Engel teşkil etmez hiçbir şekilde.
I love my wife.
Vallahi inşallah son olur. Yani Çin'den gelin yapalım da Çin'e kız vermeyelim yani.
Çinli Tuo, bütün Çinli kadınlar birbirine benziyor dedi. Gerçek aşkı Rize'de buldu. Taha adını aldı. Karadeniz düğününde böyle horon çekti.
Arkada annem olduğu gibi hiçbir şey söylemedi, kabul etti. Sevdiğin kimse onu olabilir. Yani uzak, yakın hiçbir şekilde fark etmiyor. Ortak bir arkadaşımız tanıştırdı bizi. Vesile oldu. Yeni nesil görücü usulü diyelim biz buna.
I love my wife.
Görücü usulüyle tanıştılar, birbirlerine aşık oldular. Mesafelere de farklı kültürlere de aldırış etmediler. Dünya evine girmeye karar verdiler.
Tabii gençler böyle karar vermişler. Kendilerini tebrik ettik. Tekrar tebrik ediyoruz. Uzak bir memleket. Allah gelin hanım anne babasına, işte damat beyin anne babasına kolaylıklar versin. Buradan ta Çinlere gidip gelip orada dünürlük yapmak çok zor.
Vize almak aşırı derece zordu. Onu alabildim.
I love my wife.
Tüm bu zorluklar aşka engel olamadı. Çin evrakları teslim eden Tuo bir de sürprize imza atarak Müslüman oldu.
Senin için, seninle birlikte olacaksam senin dininde olmak istiyorum diye. Türkiye'ye geldiğinde 24 Ocak'ta Müslüman oldu. Çok duygulandım aşırı derecede. Kendi isteğiyle olması benim için ayrı özellikle.
Önemli olan hayırlı olması. Tabii Müslüman olmasını da tercih ederiz. Taha zaten Tuo, Taha olmuş, Müslüman olmuş bir Çinli gencimiz yani.
Türk geleneklerine uygun yapılan düğünde Tuo Taha da çay eline hızlı ayak uydurdu. Saatlerce pistte horon oynatılan Çinli damat çok yoruldu.
I love Turkey.
<laughs>
That's it.
And don't love me?
Yeah. Yeah, I love my wife. I love Turkey. When it finish, I want to go home and sleep 3 day. That's it.